Evet, hepinize merhabalar. Metin Yayınları Tyt Matematik Soru Bankası'nın birinci dereceden denklemler konusunun kaçıncı testiyle, üçüncü testiyle karşınızdayız. Hemen ilk soruyla başlıyorum. Şimdi ilk soruda bir parantez açma sorusu var. Ben öncelikle şu içteki eksiği şöyle bir dağıtayım. Burası ne olacaktır? Eksi 2, eksi x olacak. 1 eksi 2'den eksi 1. Şurada bir de ne var? Eksi x bölü 2 eksi x var. Dışta da ne var? 2 eksi. Hemen buradaki işlemi yapalım. Şimdi ben şuradaki eksiği içerilere dağıttığımda 2 artı 1 artı x bölü 2 artı x olacak. Eşittir x bölü 2. X bölü 2'ler gittiğinde şuradaki 3 karşıya attığımda ne olacaktır? Eksi 3 olacaktır. Cevabımız Adana. İkinci sorumla devam ediyorum. Evet, ikinci soruda şöyle bir ifade verilmiş. Ben hemen bir içler dışlar çarpımı yapıp burayı düzenlemek istiyorum. M artı 2n eşittir 4n. At karşıya m eşittir ne olacaktır? 2n. Şimdi ben buralarda m gördüğüm yerlere silip 2n yazacağım. 2n bölü n şunlar gittiğinde ne kalacak buradan? 1 bölü 2 kalacak çarpı. Şimdi yine m gördüğüm yere silip 2n yazacağım. Şunlar gidecek. 1 eksi 1 bölü 2 kalacak. 1 eksi 1 bölü 2 de nedir? Yine 1 bölü 2. Yine m gördüğüm yere 2n yazdığımda şurası 8n bölü n olacak. 8n bölü n, n'ler gittiğinde ne kalacak? 8 kalacak. Şurada 2, 2, 4. 4'e bölündü 2. Cevabım nedir? 2'dir diyorum. Üçüncü soruyla devam edelim. Üçüncü soruda şöyle bir ifade var. Her x, y gerçel sayısı görürsen şunu yapacaksın. Sol taraf ne? İşte bir şey x artı bir şey y eşittir 0. Soluyla sağ aynı olacak. Yani ben bunu 0x artı 0y olarak düşüneceğim. Yani 0'ı böyle yazabilme hakkım var mı? Var. Yani hepsi için sağlamasını istiyorsam soluyla sağının aynı olmasını istiyorum. Yani 3a eksi 2b artı 1 eşittir 0. Artı 1'i karşıya attım. Eksi 1. Şurayı da 0'a eşitleyip eksi 11'i karşıya attığımda 2a artı b eşittir 11 olur. Şimdi ben burada bir tanesini yok etmek için b'nin katsayısını 2 yapayım. Bunlar gidecektir. 3a artı 4a'dan burası 7a. Eksi 1 artı 22'den ne olacak? 21a buradan 3. A gördüğüm yere 3 yazdığımda 6 artı b eşittir 11. Buradan da b eşittir 5 olarak bulunur. Cevabım Adana. Dördüncü sorumla devam ediyorum.
Dördüncü soruda yine kareler toplamı sıfırmış. Şimdi nelerin toplamı sıfır olabilir? Ya 0 ile 0 yapacağım ya da 1'e eksi 1'e artı olacak. Yani 1'e eksi 5, 1'e artı 5 gibi bir şey olsa sonuç yine 0 olur. Ama herhangi bir ifadenin karesi negatif olamayacağına göre bunlar ayrı ayrı sıfıra eşitlenecek. Şurayı sıfıra eşitlediğimde artı 3'ü karşıya attım biraz önceki gibi. 2x artı 3'e eşittir. Eksi 3 olacak. Burayı sıfıra eşitlediğimde artı 1'i karşıya attım. Eksi 1 oldu. X eksi 2'ye eşittir. Eksi 1. Şimdi ben x eksi 9y'yi arıyormuşum. Onu soruyor çünkü. Ne yaparım ben burada? X'i y'yi ayrı ayrı bulabilirim mesela. Şurayı komple eksi 2 ile çarparsam artı 2x eksi 2x gitti. Eksi 2 ile eksi 2'yi çarptım. 4y. 3y de buradan 7y. Eksi 2 ile eksi 1'i çarptım. 2. Üstte de eksi 3 var. 2 eksi 3'ten eksi 1. Yani y buradan ne olacak? Eksi 1 bölü 7 olacak. Tamam. Şimdi y yerine eksi 1 bölü 7 yazarsam 2x, y yerine eksi 1 bölü 7 yazdım. Eksi 3 bölü 7 eşittir. Eksi 3. At karşıya. 2x eşittir. Eksi 3 artı 3 bölü 7. 7 kere 3 21. Eksi 21 artı 13'ten ne oldu? Eksi 18 bölü 7. 2x eşittir. Eksi 18 bölü 7. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x eşittir. Eksi 18 bölü 14. Yani eksi 9 bölü 7 olmuş oldu. X yerine eksi 9 bölü 7'yi yazıyorum. Eksi 9y diyor. 9 çarpı eksi 1 bölü 7'den artı 9 bölü 7. Yani cevabım 0 olmuş oluyor Ceyhan. 5. soruyla devam. Evet, 5. sorumuz ne diyor? Aşağıdaki şekilde her kutucuktaki ifade alt satırda komşu olduğu kutucuklardaki ifadelerin toplamına eşittir. Buna göre x kaçtır diyor. Ben şuradan başlayayım mesela. Burası bu ikisinin toplamına eşit olup 2x artı 3 olacak. Burası eğer 2x artı 2 ise ve bununla bunun toplamı olduğuna göre nedir? Burada 2x varsa burada 2 olacak. O halde bu kutuya x artı 2 yazacağım. Bu kutuya şu ikisinin toplamı olan 3x artı 4'ü yazacağım. Bu kutuya da şu ikisinin toplamı olan 4x artı 5'i yazacağım. Şimdi tepedeki kutuya ben bu ikisinin toplamını yani 7x artı 9'u yazacağım. Ama oranın da 5x artı 21'e eşit olduğu söylenmiş. O halde ben bu denklemi çözdüğümde şurayı karşıya atıp burayı da karşıya atıp 21 eksi 9'dan 12 ve x eşittir 6 olarak bulunmuş olur. Cevabım Adana. Hemen 6. soruyla devam ediyorum.
Altıncı sorumuza bakalım. 2 ile diyorum ki neyi toplarsam 5 olur? Tabii ki 3'ü. Şimdi diyorum ki bu sefer bakın parça parça gideceğim. Hemen 18'i neye bölersem 3 olur? 6'ya bölersem o zaman yeşille gösterdiğim bölge ne olacak? 6. Peki bu sefer şöyle düşünelim. Yeşille gösterdiğim bölge 6 dedim. 3 ile neyi toplarsam 6 olacak? 3 ile 3'ü toplarsam 6 olacak. O zaman sarıyla işaretlediğim bölge 3 oldu. Yani 9 bölü x eksi 1 eğer 3 ise 9'u neye bölersem 3 olur? 3'e. Yani x eksi 1 eşittir 3 diyorum ve buradan x eşittir 4 olarak bulunmuş oluyor. Cevabım Denizli. Hemen 7. soruyla devam ediyorum. 7. soru bir tanımlama sorusu. Her x gerçel sayısı için şu şekilde bir dörtgen içerisine x yazdığımızda bu şekilde tanımlamış ve şöyle bir eşitlik vermiş. Bana x değerini soruyor. O halde ben x gördüğüm yerlere, kutu içinde x gördüğüm yerlere ne yazacağım? 3x eksi 2 yazacağım. O halde devam edelim. Şuraya da 3, x eksi 1 eksi 2 yazacağım. Buraları biraz toparlayalım. Sonra şu dışarıdaki dikdörtgeni de göz önünde bulunduracağım. Hemen şurayı biraz dağıtırsak, biraz önce toparlayalım diyorum, şimdi dağıtalım diyorum. 6x eksi 4 eksi 4 burası. Şu iç kısmı dağıtırsak 3x eksi 3 eksi 2'den 3x eksi 5 eksi 2 de burada 3x eksi 7 olacak. Artı bir de ne var? 5 var. Şimdi şurası ne oldu? 6x eksi 8 oldu. Şu da nasıl tanımlanıyordu? 3 katının 2 eksi. 3 çarpı 3x eksi 7 eksi 2 diyorum. Hemen dağıtalım. 9x eksi 21 eksi 2 daha eksi 23. Eksi 23 artı 5'ten eksi 18 oluyor. Hemen şuradaki işlemimizi düzenleyelim. 9x eksi 6x'ten 3x. Bunu da bu tarafa attım. 18 eksi 8'den 10. Her iki tarafı 3'e böldüğümde x eşittir 10 bölü 3 olarak bulunmuş olur. Cevabım Denizli. 8. sorumuzla devam edelim. 8. sorumuzda şöyle bir eşitlik, bir de şöyle bir eşitlik verilmiş. N kaçtır diyor. Şimdi bakıyorum burada 1'den n'ye kadar n tane sayı var. Doğal olarak n tane de p var. Ama bir tane de burada fazladan p var. Yani n artı bir tane p var. Peki 1'den n'ye kadar olan ardışık sayıların toplamını nasıl bulurum? Hani bizim Gauss formülümüz vardı ya, n çarpı n artı 1 bölü 2. Orayı da ondan bulurum.
Eşittir 144. Peki ben burada şu n artı 1'lerin ortak olduğunu görüyorum. N artı 1 parantezine aldığımda p artı n bölü 2 geliyor buradan. Eşittir 144. Hemen şu parantez içini biraz düzenleyelim. Payda eşitlediğimde üstten ne geldi? Bak şimdi. Buradan bir n artı 1 geldi. Şuradan da 2p artı n bölü 2 eşittir 144. Harika şeyler oluyor. Neden? Bak şimdi şurada göreceksin. 2p artı n sana verilmişti zaten. O neydi? 24. Şurası 24 olduğuna göre 24 bölü 2'den 12. N artı 1 çarpı 12 eşittir 144. Buradan her iki tarafı 12'ye böldüğümde burada 12 geldi. N artı 1 12 ise n de nedir? 11'dir diyorum. Yani cevabım Ceyhan. Hemen 9. soruyla devam ediyorum. 9. sorumda şöyle 3 tane eşitlik verilmiş. X artı y çarpı z işleminin sonucu sorulmuş. Ben şu en kalabalık görüneni biraz toparlamak istiyorum. Şurayı x parantezine alsam bakalım ne geliyor? X artı z eşittir 130 geliyor. Peki ben şu iki denklemden buraya yardımcı olacak bir şeyler çıkarabilir miyim? Mesela ben bunu taraf tarafa toplasam şunlar gidecektir. X artı z ne olacak buradan? 10 olacak. X artı z yerine 10 yazdığımda şunlar sadeleşir ve x'i bulmuş olurum. X kaçtır? 13'tür derim. O halde diğerleri de çıktı zaten. İlk denklemde 13 eksi y eşittir 14. Hemen buradan y'yi bulursam y eşittir 13 eksi 14'ten ne oldu? Eksi 1 oldu. Şimdi y eksi 1 ikinci denklemde de y'yi yerine yazayım. Eksi 1 artı z eşittir eksi 4 at karşıya z eşittir eksi 4 artı 1'den eksi 3 olmuş oldu. Şimdi x 13 yaz. Artı y çarpı z diyor. Çarpalım. Eksi 3 ile eksi 1'i çarparsam artı 3 olur. Toplamları da ne olur? 16 olmuş olur. Yani cevabım Denizli. 10. soruma geliyorum. A ve B sıfırdan farklı birer gerçel sayı olmak üzere şu denkleminin kökleri toplamı 2'ymiş. A bölü B oranı kaçtır? Şimdi ilk parantezin kökünü bulayım. Ax artı B eşittir 0 ise kök bulmak ne demek? X'i çekmek demek. Ax eşittir eksi B. Her iki tarafı A'ya böldüğümde x eşittir eksi B bölü A. Birinci kök. İkinci köke bakıyorum. Bu sefer bunu sıfıra eşitlerim. 1 bölü ax artı 1 bölü b eşittir 0. At karşıya 1 bölü ax eşittir eksi 1 bölü b. X'i yalnız bırakabilmek için ben her iki tarafı şöyle a ile çarpsam, burayı da a ile çarpsam ne olacaktır? Şunlar gidecektir. Buradan diğer kökte ne olur? X eşittir eksi a bölü b olur. Tamam. İki kök buldum. Bunların toplamı neymiş? 2'ymiş. O zaman yazalım. Eksi b bölü a Eksi a bölü b eşittir 2. Ben buradan hemen paydaları eşitleyeyim. Buraya b attım, buraya a attım. Buradan eksi b kare eksi a kare bölü a çarpı b eşittir 2. Hemen buradan bir içler dışlar çarpımı yaptığımda ne olacaktır? Eksi b kare eksi a kare eşittir 2ab. Hepsini sağ tarafa göndereyim. Şuraya şöyle göndereyim. A kare, bakın tanıdık bir ifade gelecek karşınıza. Artı 2ab artı b kare eşittir 0. Bu neyin açılımı? A artı b'nin karesinin açılımı değil mi? A artı b'nin karesi 0 ise a artı b de 0. O halde şöyle düşün. A artı b eşittir 0 dersem buradan a eşittir eksi b olacak. A yerine, şuradaki a yerine eksi b yazdığımda eksi b bölü b'den cevap ne olur? Eksi 1 olmuş olur. Cevabım Bursa. Hemen diğer sorumla devam ediyorum. Ne demiş bakalım bu soruda? Bir üçgenin iki kenarının uzunluğu 3 ve 5 birimdir. Üçgenin çevresi C. Yani o zaman C ise bakalım burası 3, 5 daha 8. Çevresinin C etmesi için o 8'i bir yok etmem lazım. Eksi 8 atarım. Yanına bir de C getiririm. Şimdi toplayın bakalım. 8 artı C eksi 8'den ne olur? Gerçekten de çevresi C olmuş olur. Yani o halde ben üçüncü kenarı da C eksi 8 olarak isimlendirdim. Üçgenin üçüncü kenarının birim türünden uzunluğu şu denklemin kökü olduğuna göre, hadi o zaman hemen bu denklemin kökünü bul. Ne demiştik? Kök bulmak demek x'i çekmek demek. 2x eşittir c eksi 1. Her iki tarafı 2'ye böldüğümde x eşittir c eksi 1 bölü 2. Yani şu üçüncü kenar buna eşit. O halde yapalım. C eksi 1 bölü 2 eşittir c eksi 8. Hemen bir içler dışlar çarpımı çekelim. C eksi 1 eşittir 2c eksi 16. Buradan c eşittir 16 eksi 1'den 15 olmuş oluyor. Denklemin kökü kaçtır diyor. Denklemin kökü neydi? C eksi 1 bölü 2 idi. 15 eksi 1 bölü 2'den 14 bölü 2, yani cevabım 7 olarak bulunmuş oluyor. 12. soruma bakıyorum hemen. Bakalım ne demiş bu soruda? Toplamı eksi 5 olan iki gerçel sayıdan birinin bir fazlası, diğerinin iki eksiği şu denklemin çözüm kümesinin elemanıdır. Bu denklemin çözüm kümesinin elemanı zaten tek değil mi? Ax eşittir eksi 6, x eşittir Eksi 6 bölü a. Demek ki eksi 6 bölü a o şu toplamı eksi 5 olan iki sayının birinin bir fazlası dedi ya. O zaman bizim oradaki gerçel sayılardan biri eksi 6 bölü a eksi 1 olacak ki bir fazlası şunu versin. Değil mi? O halde bir tanesini bulduk bu sayıların. Peki diğerini yazalım. Diğerinin de 2 eksiği bunu veriyormuş. 2 eksiği bunu veriyorsa demek ki kendisi bunun 2 fazlasıdır. Tamam, bunların da toplamını da vermiş bize. Bunların toplamı da neymiş? Eksi 5'miş. Eksi 6 bölü a, eksi 6 bölü a daha eksi 12 bölü a. Eksi 1 artı 2'den artı 1 karşıya attım. Eksi 1 oldu. Eksi 5 eksi 1'den eksi 6. İçler dışlar çarpımı yaptığımda eksi 6a eşittir eksi 12 ve a'nın da ne olduğunu buldum? 2 olduğunu buldum. Bu iki gerçel sayının yani şununla şunun çarpımı kaçtır diyor. Hemen yerine yaz 2'yi. 2'yi yerine yazdığımda, şuralara 2'yi yazdığımda eksi 6 bölü 2'den eksi 3, eksi 3 eksi 1'den eksi 4. Sayılarımdan biri eksi 4. Eksi 6 bölü 2'den eksi 3, eksi 3 artı 2'den eksi 1. Eksi 4 ile eksi 1'i çarp diyor ve ben de çarpıyorum. Cevabım da ne olarak bulunuyor? 4 olarak bulunuyor. Evet. 13. soruyla devam ediyoruz. Uzunluğu 4 birim olan mavi taşlar var ve 2 birim olan pembe taşlar var. Bunlar kaldırıma şu şekilde diziliyorlar ve mavi taşla bitiyor. Mavi ile başlayıp mavi ile bitiyor diyor. Kaldırımın uzunluğu, evet kaldırımın uzunluğuna ben şöyle K ile gösteriyorum. Şurayı. Kaldırımdaki 2 birimlik taşların toplam uzunluğundan 88 birim fazla. Şimdi şöyle düşünün, mavi ile başlayıp mavi ile bitmiş. Şimdi ben mavi taşların sayısını M ile gösterirsem, M tane mavi dersem, şöyle düşünün, şu kısmı düşünün mesela. 2 tane mavi varsa bir tane pembe var. Birazcık daha büyütelim aralığımızı. 3 tane mavi varsa 2 tane pembe var. Yani mavi sayısı kaçsa pembe sayısı onun bir eksiği kadar. O zaman M eksi bir tane de pembe var diyoruz. Şimdi diyor ki kaldırımın uzunluğu yani K. 2 birimlik taşların yani pembelerin toplam uzunluğundan o zaman 2 birim zaten uzunluğu kaç tane var? M eksi 1 tane. Bundan 88 birim fazlaymış. Kaldırımın uzunluğu da evet bundan 88 birim fazladır dedi. Tamamdır. Bu kaldırımda kaç tane taş vardır diye sorulmuş bize.
Peki ben şunu diyebilir miyim? Şimdi kaldırımın uzunluğu şu K yerine bir şeyler yazabilir miyim? Tabii ki yazarız. Şimdi bakıyorum mavilerden kaç tane demiştik? M tane. Mavilerin uzunluğu kaç? 4 birim. O zaman 4M oldu. Pembelerin uzunluğu kaç? 2 birim. Kaç tane? M eksi 1 tane. O zaman 2 çarpı M eksi 1. Şunlar birbirini götürdü. Yani 4M eşittir 88'den M ne oldu? 22 olmuş oldu. Bana kaldırımda kaç tane taş vardır? Bakıyorum M mavi, M eksi 1 tane de pembe. Toplam ne? 2M eksi 1 olacak. Peki M 22 idi. 2 kere 22 44, 44 eksi 1'den 43 olarak bulunmuş oluyor. Evet, bir testimizin daha sonuna geldik. Bir sonraki testimizde birinci dereceden denklemlerin artık üniversiteliyim testine geçmiş olacağız. Bir sonraki testte, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.